Kardeşlerimizi vatani görevi yapmaları için uğurluyoruz. Onlara sağlık, sıhhat, afiyetle gidip gelmeleri nasip et Allah'ım. Onlara hayırlı uzun ömürler nasip et Allah'ım. Kazalardan, belalardan, musibetlerden, zamanın fitnesinden muhafaza. Peygamber ocağında onlara kolaylıklar nasip eyle Allah'ım. Hayırlı ömürler nasip et Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, lillahi teala. Asker, bizim asker, en büyük asker, bizim asker, en büyük asker, bizim asker, en büyük asker, bizim asker.
Hayırlı tezkereler, hayırlı tezkereler.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını.
Canımdan aziz bilip, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, namusum üzerine and içerim.